Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta şöyle color block oyunu oynuyoruz.
Oğlum öyle sokuyorsun kızım.
Gözükmüyor.
Görür mü o telefonu? Işığı vuruyor.
Az bir kapatayım. Evet, color block.
İlla görmek isteyecekler sanki seyirciler. Görün.
Hı.
İlla görecekler sanki.
<laughs> Evet, görmek ister.
Ha. Ha bak Color Block oynuyormuş.
Belki onlar da oynamak ister.
Allah Allah, ismini duyunca zaten oynamak için oynar.
Hayır, yanlış anlaşılır.
Başka bıçağın arkasıyla gidiyorum şimdi.
Bakın arkadaşlar.
Evet bakın arkadaşlar.
<laughs>
Sanki hiç görmedi daha önce.
Mehmet Şef
Neymiş bu?
Görmediler.
Color Block'muş.
Color block.
Rahmetli dedemden gördüm.
Baba bunu göster.
Tamam gösteriyorum.
Bak baba bak. Şimdi ben birinci olacağım.
Damacanayı mı gösteriyoruz? Telefonu mu gösteriyor? Anlamadım.
<laughs> Girmedi ama. Bak bak girdi.
Hı. Tamam.
Ya baba dur. Öl. Aa, ne oldu lan?
Color Block <laughs> ne oldu? Kar topuna döndü.
Barbaros, doğru gidiyor muyum?
<laughs>
Görüyor musunuz arkadaşlar oyunu? Ben nereye bakıyorum lan? Ben nereye bakmam lazım?
Baba buraya bak buraya.
Kameraya bakmam lazım.
Gözüküyor değil mi?
Hem de nasıl?
Evet.
Evet. Sen ne telefon gözüküyor? Ben baban gözükmüyor.
Bugünün ilk yemeği. Enerjimi şimdi
Sen baban.
<laughs> Hayır sen gözükme.
toparlarsam sonraya halim kalmaz.
Ya ama.
Serdar Şef'in tabağı inanılmaz lezzetliydi yine.
Olamaz.
Ne oldu?
Arkadaşlar öldüm.
Bakalım inşallah üstesinden geleceğim.
Allah korusun.
Ne? Ama bakın arkadaşlar ben 15 seviyeyim burada.
İlk biraz kullandım şu anda.
Ama siz göremiyorsunuz tabii.
Niye millet nasıl gösteriyor?
İnşallah beceriyorumdur.
Onların kamerası iyi çünkü onlar zengin.
Niye benim telefona 1600 lira verdim?
Onlar milyoner.
Ucuz mu?
Rakibim Emir.
<laughs> Abartma baba.
Buradaki hiçbir rakibim gibi o da kolay bir rakip değil.
<laughs> İnsanların telefonları 10 milyon 20 milyon.
Bugün şansımdan yanaysa zaten o kazanacak. Ama zaten kimse kimseden çok üstün ve çok iyi değil bence.
iPhone 12 20 milyon mu ne işte?
Şans yaver giden
30 milyon mu ne?
Abiş.
Çizgi ne ya?
Ne?
Ekran çizgi var.
üçüncülüğü kapacak.
Aa, Eren geldi baba. Eren geldi.
Ha nerede Eren?
Eren yanımda şu an.
Bu sefer
Yanına
Eren.
kimseden çekinmiyorum açıkçası.
öpelim Eren. <laughs>
O yüzden Emir'den de çekinmiyorum.
Blok.
Eren ablam. Eren geldi arkadaşlar.
Blockstar geldi.
Evet, şimdi 10 saniye kaldı oyunun başlamasına arkadaşlar.
8, 7, 6, 5, 4.
Yani yemeğimi yapacağım bugün.
Oyun şöyle, size bir tane renk söyleyecek, siz de o rengin üstüne geleceksiniz.
Olursa olur, olmadı kale hesabı. Ben elimden gelenin en iyisini yapayım da olmazsa da en azından bu kadarını yapabiliyorum derim.
Evet, dark red yani koyu kırmızı.
Tamam.
Koyu kırmızının üstüne geldik arkadaşlar.
Ben öldüm.
Bilmiyordu. Dark Red ne?
Dark red.
Dark Green ne demek?
Koyu yeşil. Koyu. Ben de bilmiyorum ama koyu yeşil.
Dark koyu demek o zaman.
Dark bilmiyorum yani. Evet, cyan. Cyan ne demek bilmiyorum.
Hangi renkse odur.
Açık mavi mi acaba?
Oynadı oyunu bilmiyorlar. Ha, alacaksın futbol maçını oynayacaksın.
Cihan'ın ne oldu?
Cristiano Ronaldo, Messi.
<laughs>
Neler neler.
Cihan'ın ne olduğunu bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Ve ben biliyorum yaz. Allah.
Ne oldu? Uçtu mu yine?
Öldüm. Öldüm ama ya, haksızlık.
Tamam. Bay bay.
Bay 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 bay.
Acemi videosu bu kadar olur.
Ya ama ben çok iyi oynuyordum.